Şimdi ELAZIĞ'DA muhtardan virüse karşı ilginç önlem başlığında bir haberim var. Onu aktaralım, sonrasında Sayın Müdürümle sohbetimize devam edeceğiz.
Türkiye genelinde olduğu gibi ELAZIĞ'da da koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılan çalışmalar devam ederken köy muhtarları da zaman zaman kendi yöntemleriyle önlem alıyor. Merkeze bağlı 150 nüfuslu Esenkent köyünün 48 yaşındaki muhtarı Ercan Aybar da farklı bir yöntemle köye giriş çıkışları kontrol altına aldı.
Aldığımız önlem şöyle, biliyorsunuz bütün dünyayı saran bir koronavirüs belasından dolayı kendimizce böyle bir tedbir almak istedik. Şimdi biz tedbirimizi almazsak bizim yarınımız olamaz, çocuklarımız sağlıklı olamaz. Onun için biz kendimizce böyle bir tedbir almak için karar aldık. Tedbirimizi kendimiz aldık. Tedbirimizin amacı kesinlikle karantina uygulaması değildir. Köyümüze gelen gideni kontrollü bir şekilde görmek, kiminle temas ettiğini, nerede geldiğini, kime gittiğini öğrenmek amaçlıdır. Yoksa herhangi bir karantina uygulaması değildir.
Sabahın erken saatlerinde traktörüyle köyün girişine gelip yolu kapatan muhtar Aybar, gelen araçları durdurarak giriş çıkışların kontrolünü sağlamaya başladı.
Her muhtarın da yapmasını da tavsiye ederim. Bütün köylüler kendi tedbirini aynen böyle bu şekil alırsa bütün sağlık örgütlerine hepsine, herkese yardımcı olmuş oluruz.
Şimdi köyümüzde gerçi dünyada her tarafta var. Bu hastalığın fazla bizler için yayılmaması için bütün vatandaş olarak hepimiz de buna özen gösteriyoruz.
Köyüne gelen seyyar satıcı ve hayvan tüccarları hakkında da bilgiler alan Aybar, bu sayede köyünü koronavirüse karşı korumaya çalışması dikkat çekti.